Merhaba arkadaşlar. Bu videomda e, ayağıma ayakkabı şekilleri yapacağım bu iple. Şöyle uzun bir ipimiz var. İkiye katlıyorum ipi. Sonra da ayağıma yapacağım. Göstereyim şimdi. Önce ayağımın ortasına alıyorum ipi. Aldım ayağımı. Burada ip böyle biraz kalacak. Sonra da arkadan aldığım ipleri öne getirip parmağımın arasından geçiriyorum. Bunu da geçiriyorum. İplerin ikisini alıyorum. Sonra buradan geçiriyorum. Ay yok, şuradan da. Heh, şöyle üstten geçiriyordum. Sonra üstten geçirince burada birazcık e, küçük bir delik görünüyor. Bu deliği büyütünce ipleri iki taraftan bir buradan geçiriyorum. Bir buradan geçiriyorum. Bir buradan, bir buradan. Önce burayı bitirip sonra da öbür tarafa geçeceğim. Heh. İşte arkadaşlar bitti. Modelimiz böyle, ayakkabı modeli.
Yap, bir, bir daha yap da o yapış şeklini görsün.
Heh. İşte buradan geçirdim böyle. Eğer görmeyen olursa yine söylüyorum. Bir buradan, bir buradan böyle geçiriyorum işte. Bunu da geçiriyorum. Heh. İp bitene kadar geçiriyorum. Şimdilik ip
Benim kızım çok beceriklidir. Hem dersine çalışıyor hem de bu öyle şeyleri yapıyor.
<laughs> geçireyim. Burada da geçirdim.
Çocuğum.
İp bitene kadar geçiriyoruz. Geçirdim, bitti. Şimdi model, ayak modelimiz böyle oldu. Ayakkabı gibi oldu. Beğenenler yorumlara yazabilir.
Hmm, çok güzel, çok tatlı, çok güzel oldu. Aynen bir, evet aynen ayakkabı gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu. Aynı ayakkabı gibi. Şimdi bir tane daha yapacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar bu arada Gülsüm'ün annesinin adını merak edenler söylüyorum. Gülsüm'ün annesinin adını Fatma.
Ha bir de Ay Ayroş Pal bakıyor, baktırmak isteyenler baktırabilir arkadaşlar. Ee, hı hı.
Çözülüşünü mü gösteriyorsun şimdi?
Böyle buralardan alıyoruz, böyle çözüyoruz.
Hmm, evet.
Yine yaptığımız gibi tekrar da çözüyoruz. Başka model yapacağım için çözmem lazım.
Zaten yapar.
Ama beğenenler için böyle videolara gelmesini istiyorsanız e, elli altmış falan beğeni lazım. Bu videoyu beğenmeniz gerek. Hmm, şimdilik bozdum bunu.
Başka yapacağım.
Başka bir şey yapacağım. Şimdi parmak arası terlik modeli gibi yapacağım. Şöyle yine bu terliği parmağımın arasından geçiriyorum. Bu sefer böyle geçirdim. Böyle altındaki geçirdiğim bu delikten sokuyorum ipi. Bir dakika. Alıyorum bu. Ay ne olmadı bu ya?
Bu ipi bu delikten geçiriyorum. Geçirdim. Böyle geçirdim. Yine buradan böyle geçiriyorum. Ve bir parmak arası terlik modeli oldu. Tam bir parmak arası terlik modeli arkadaşlar, görüyorsunuzdur herhalde. Çok güzel görünüyor değil mi anne?
Evet, çok güzel oldu. Çok şahane.
İşte bu da parmak arası terlik modelimiz.
Çok. Evet.
Başka model yapayım yapmayayım mı?
Dakikada Beşiktaş yaptım.
Bir tane daha yapayım ve son olsun.
Dakikada Beşiktaş.
Ay. Şimdi de bir model daha yapacağım. Bu sefer de Hintli ayakkabı modeli yapacağım.
Hint kızları gibi öyle mi?
Hı, Hintlilerin ayakkabı modelini yapacağım işte. Ay. Nasıl? Şimdi.
He. Çok güzel. Very good, very good.
Evet. Bu da Hintli ayakkabı modeli. Ama isterseniz de şöyle biraz daha ekleme yapayım.
Hmm. Aa, çok güzel oldu. Evet, evet. Çok şahane, çok şahane oldu bak bu.
İşte böyle. Evet. Beğenenler videoyu beğenmeyi unutmasın.
Ee, on pa-
Bunu da çözeceğiz. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, <clears throat> videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Kanalın adı Gülen Çekmece Altıntaş.
Benim kızımın on parmağında on marifet. Gülsüm'e alkış, alkış. Alkış, on parmakta on marifet.
Gel sana, gelsene. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da güle güle.
Bay bay.
Hadi bitti.